Şimdi insanın aklına şöyle bir soru geliyor. Madem insan dünya için gelmedi, o zaman dünyaya niye geldi? Demek ki bir insan yaratılmışsa dünya özel bir amaç olması lazım. O insana karşılık bir de ahiretin yani sonsuzluğun yaratılması lazım. Şimdi sen bir balık görsen balığa karşılık ne var diye düşünürsün? Deniz vardır değil mi? Balık varsa deniz vardır. Şimdi birazdan insanın mahiyetinin derinliklerine ineceğiz. Ve diyeceksin ki ya insan böyle bir insansa kesinlikle ne olmalı? Ahiret olmalı. Balığı görsen deniz vardır. İnsanı görsen sonsuzluk olmak zorundadır diyeceksiniz. Belli ki bu insanı yaratan insan için ebedi bir alemi de mutlaka yaratmıştır diyeceksiniz. Hani ördek yumurtadan çıkar nereye koşar? Çıkar çıkmaz suya. Sen suyu nereden öğrendin? Nereden biliyorsun? Ha? Senin ana yurdunun, ana vatanının su olduğu ne belli? Arayışından belli değil mi? Peki bizim ana vatanımızın burası olmadığı, ahiret yurdu olduğu ne belli? İşte birazdan onlar belli olacak arayışımızdan. Yani bu ders bize mahiyeti insanı anlatıyor. İnsanın mahiyetini, ne için yaratıldığını, özelliklerini ve önemini. Niye önemli? Yani bilmesem olmaz mı? Ben de bilmeden yaşayayım bu dünyayı. Olmaz. Niye olmaz biliyor musun? Şimdi mesela ben şu karşıma bir tane ufak çocuk alsam, 2-3 yaşında. Ben o çocuğa bir çikolata uzatsam, bir de kaşıkçı elmasını uzatsam hangisini alır? Çikolatayı alır. Neden böyle yapar? Çünkü mahiyetten gafildir. Yani bunların önemini bilmemektedir. Halbuki bunların önemini bilse kaşıkçı elmasının içinde sonsuza kadar bütün çocuklara yetecek çikolata saklıdır değil mi? Şimdi bizim niye bu kendimizi tanımamız önemli? Bu sebepten önemli. Kendimizi tanıyıp sonsuza kullanılır bir hale getirebiliriz. Kendimizi tanımazsak çocuğun çikolatadan aldığı lezzet kadar bile bu dünyadan lezzet alamadan göçüp gideceğiz. O yüzden ders çok elzem bir ders. Ağacın sonu nedir? Meyvedir. Peki bütün ağaç neye hizmet eder? Meyveye hizmet eder. Şu kainat ağacının sonucu, ürünü, meyvesi kimdir? İnsandır. O zaman açıkça şunu diyebilir miyiz? Arkadaş bu kainat tamamen bana hizmet ediyor. Şimdi bunlar niye önemli? Tekrar hatırlatayım. Biz bu işin neresindeyiz? Ne cihette Allah bizi kullanıyor? Bunları bilmeden bizim bu imtihandan kurtulmamızın ihtimali yok. Şimdi bir gemide açılsa bir gemi, içi yük dolu. Temizlikçi de gaflet etti. Mahiyetten gaflet etti. Uyudu. O gemide en fazla ne olur? Gemi kirli kalır en fazla. Peki kaptan o temizlikçinin yaptığı gibi yapmaya çalışsa, ona özense, kaptan da geçip bir köşeye uzansa, uyusa, bu sefer ne olur gemi? Karaya vurur, batar değil mi? Bir insan kendisini sadece yemek, içmek ve şehvetten lezzet alan bir hayvan yerine koysa, sadece böyle yaşasa, yese, içse, şehvetle uğraşsa, sadece bu dürtüleriyle hareket etse. Şimdi bu insan kaptanı olduğu bu gemiyi batırır. Bu geminin bütün yolcuları, hani hepsi hizmet ediyor muydu o insana? İnsan o ağacın meyvesi miydi? Demek bu geminin bütün yolcuları da bu adamdan davacı olur. İnsan neden mükafat önüne sunuluyor ve insan neden sürekli tehdit ediliyor? Çünkü vazifesi bunu gerektiriyor. O gemide iş yapmayan bir temizlikçinin alacağı tehdit ne kadardır? Seni bir daha götürmem. Peki o gemiyi batıran kaptanın alacağı tehdit ne kadardır? Gemideki yük kadardır.
Neden bu kadar kuvvetli? Vazifesi itibariyle kuvvetli. Yoksa o da etten kemikten, o da etten kemikten. Şimdi et kemik olarak baksak kasaptaki et bizden daha kıymetli. Peki bizi bu kadar kıymetli yapan, bütün kainatı bizim için kullandırtan nedir? Bizim vazifemizdir. Buyurun devam edelim okumaya.
Ve hakikat-ı Muhammediye aleyhissalatu vesselam cihetiyle çekirdek-i aslisi.
Bir çekirdekten çıkan ağaç en son meyvenin kalbine o çekirdeği tekrar başlatır. Yani bir ağaç neyle başlıyor? Çekirdekle başlıyor. Bir ağaç neyle bitiyor? Çekirdekle. Meyvenin kalbinde o çekirdek var. Demek ki ağacın başında da sonunda da çekirdek var. Peki bu kainata biz ağaç dedik. Kainat ağacının en başındaki o çekirdek kimin çekirdeği olsa gerek? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın nuru. Bakın bunu sahabe efendilerimizden Cabir bin Abdullah soruyor. Ya Resulallah kainat nasıl yaratıldı deyince benim nurumdan yaratıldı cevabını veriyor Efendimiz Aleyhisselam. Peki bu nereden belli? Şimdi kainatın her yeri esma mı? Esma. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam miraca çıktı. Allah Azze ve Celle ile buluştu. Ve ruhunda bütün o esmalara ayna olan özelliklerini Allah'a tuttu, takdim etti ve sundu. Bu vazifesinden belli ki bu kainat ağacının başı Nur-u Muhammedi'dir. Biz bu meseleyi bir anlasak, esas lezzetin şu esmalara aynedarlık olmak olduğunu, esas lezzetin kulluğun içerisinde saklı olduğunu bir anlasak, bütün o hayvani lezzetlerden kurtulacağız. Yoksa ne oluyor biliyor musunuz? Maalesef affedersiniz aç kurtlar gibi rızkın peşinde koşup esas vazifeyi unutuyorsun. Bir insanın rızkını aramasına demiyorum, başka bir söz söyledim. Hırs ile, Allah'ın verdiğiyle tatmin olmama ile aç kurtlar gibi koştuğunda ne oluyor bu sefer? Esas vazifeni unutuyorsun. Zaten dünyadan bir lezzet de alamıyorsun. Ne diyorsun sürekli? Hadi bakalım mücadeleye devam diyorsun. Allah bütün kainatı sana hizmetkar etmiş. Bak küçücüksün ama kainatın en büyükleri sana hizmetkar olmuş. Doğru mu? Güneşi bir lamba olarak dikmiş mi tepene? Bak sen ne kadarsın? Küçücüksün. Güneşi sana hizmetkar eylemiş. Peki bahar geldiğinde çiçeklerden halı yapıyor mu? Yapıyor. Şimdi o zaman yine bu mücadeleyle ben koşturuyorum rızkın peşinde diyor ya, hangi mücadele bir arıya bal yaptırabilir? Mümkün var mı? Yok. Hangi mücadele bir ineğe süt verdirebilir? Bunlar mücadeleyle olacak şeyler değil. Acaba Allah Azze ve Celle eşeğe bizdeki aklı verse kim kime binerdi? Mümkün değil değil mi? O eşeği yükümüzde kullanamazdık ama eşek bize hizmetkar olsun diye ona yük taşımanın içerisinde vazifesine bina ettiği bir lezzet var. Yani baktığında bu kainat ağacının meyvesi benim. Bütün kainat bana hizmet ediyor. Neyden ötürü? Bir vazifem var. Bu vazifeden ötürü. Şu sorumuza cevap arıyoruz. Madem ben dünya için gelmedim, dünyaya neden geldim? Bak bir vazife yakaladık mı? Yakaladık. Şimdi Allah kainatta herkese ikram ediyor mu? İneğe, sineğe hepsine ikram ediyor mu? Ama dikkat edin, Allah bütün mahlukatı toptan insana ikram ediyor. O zaman ben neyim Sinan? En mükerrem. Nereden belli peki bu söylediğimiz cümle? Allah'ın koyuna yaptığı ikramlar eti sütü koyun için mi? Hayır, kimin için? İnsan için. Ama bir insan koyun gibi mide deliğinden baksa bu hakikati göremiyor. Tekrar sorayım aynı soruyu. Yeryüzünde en mükerrem, yani en çok ikram edilenin benim olduğu ne belli? Bakın, karpuzun içini kim yiyor?
Ben yiyorum. Dışını kim yiyor? Hayvanlar yiyor. Peki bu karpuz içi için mi yaratıldı, dışı için mi? İçi için. Madem karpuz içi için yaratıldıysa ve o içini ben yiyorsam demek ki karpuzun yaratılmasındaki amaç bana ikram edilmesidir. Bu yeryüzü sofrasından en çok kim istifade ediyor? İnsan. Bak arı istifade ediyor mu? Ediyor. Arıdan kim istifade ediyor? İnsan istifade ediyor. Çiçeklerin polenine konmuyor mu arı? Konuyor değil mi? Peki koyun yeryüzünden istifade ediyor mu? Koyundan kim istifade ediyor? Ben istifade ediyorum. Balıklar okyanusun derinliklerinde gıdalardan, rızıklardan istifade ediyor mu? Ediyor. Balıktan kim istifade ediyor? Ben. Şu kainattaki bütün ikramların tamamını anlayabilecek cihazların insanda olması bile en mükerrem varlığın insan olduğuna apaçık bir delildir. Ne ceylan gittiği yerlerin lezzetini anlar, ne arı yaptığı balın lezzetini anlar, ne koyun keçi verdiği sütün lezzetini anlar, ne deve etinin lezzetini anlar. Madem kainatın topunun lezzetini anlayacak cihazlar bana verilmişse, demek ki bu kainatta en çok ikram edilen kişi benim. Peki bu kadar ikram neyden ötürü bana yapılıyor? Vazifeden ötürü. Ama bu vazifem ne vazifem? Buraya gelmemiz lazım. Dünyadaki sekineler yani sakinler. Ceylanı, kaplanı, elması, armutu bunlara kim yön veriyor? İnsan yön veriyor. Mesela biz hayvana yön veriyor muyuz? Senin etini yiyeyim, senin sütünü yiyeyim. Peki bir hayvan bir insana yön veriyor mu? Şimdi vazifeler ortaya çıkıyor. İnsanın mahiyeti ortaya çıkıyor. Demek ki insan Allah adına yeryüzünde tasarruf sahibidir. Benim bu cümlemin karşılığı bir kelime var. Kim söyleyecek? Halife. Bak bak vazifeye bak. Vazifeye bak. Ne benim vazifem? Hilafet vazifesi var. Yeryüzünün halifesi benim. Ne belli? Yeryüzündeki bütün mahlukata kim yön veriyor? İnsan yön veriyor. Demiri kim büküyor? İnsan. Havadan en çok kim istifade ediyor? İnsan. Denizin altını kim kullanıyor en çok? İnsan. Bir balık bile denizin altını kullanıyorsa o balığı yine insan kullanıyor. Şimdi Allah'ın verdiği böyle bir rütbe dururken bir insan yeryüzündeki boş iltifatlara aldansa, boş para biriktirmelere aldansa, boş makamlara aldansa, bana şu rütbeyi verdiler, beni şuradan çağırdılar diye bunlara aldansa, sizce Allah Azze ve Celle nasıl tepki verir? He? Ben seni yeryüzünde halife olarak yarattım, sen ise bir hayvan gibi yeme içme ve başka sair zevklerin peşinde koşturdun deyip ne olur bunun karşılığı? Gemi kaptanı gemiyi batırsa karşılığı ne olur? Gemi kadar cezası olur. İşte bunun da gemi kadar cezası olacaktır. Şimdi bak bu kalıbı oturtmak zorundayız. Bizim mesuliyetimiz ne biliyor musun? Tüm kainatı benim için çalıştıran Allah'a bütün kainatın selamını ve tesbihatını sunmak. Şimdi komutanlar askerlerini diziyorlar mı? Diziyorlar. Askerler kime selam veriyor? Komutanlara. Peki komutanlar o selamları alıp kime götürüyor? Genel kurmaya götürüyor. Şimdi bütün kainatın ibadetini ben kullanıyorum. Arının balını, koyunun sütünü. Onlar o zaman o selamlarını benim için sunuyorlar mı? Sunuyorlar. Ben bütün kainatın o sunduğu tesbihatı, kusursuzluğu, mükemmelliği, selamı alıp Allah'a sunmak ile vazifedarım. Bu hali en çok ne zaman yapıyorsun? Namazda. Nerede? Tahiyyatta. Yoksa ne olur? Yoksa ne olur biliyor musun? Bütün kainat öfkesinden çıldırır. Tekadu temeyyezu minel gayz. Ne demek? Öfkesinden, gayzından çıldıracak, çatlayacak. Ne yapmazsam?
Bütün kainat benim için amade oldu ya, ben o selamları ve tesbihatları Allah'a sunmazsam. Bana verilen kabiliyet kimseye verilmemiş. Yani sermaye. Ama kedi kadar mutlu olamazsın diyor. Bakın sermayece nasılım? Yeryüzünün en yükseği. Peki mutluluk olarak nasılım? Kedi kadar olamıyorum. Benim annemin kedisi düştü geçenlerde. Bir aradım evi. Annem kediden daha üzgün. E şimdi o zaman bu insana bu kadar sermaye verilmiş. Bu insan, insan olarak değil de kedi olarak yaratılsa olmaz mıydı? Hiç değilse dünyada daha mutlu olurdu. Niye Allah insanı bu şekilde yaratmış? Öyle değil mi? Çünkü bizi kedi olarak yaratsa şu hayattan daha ziyade lezzet alırdık. Belli ki insan bu dünyanın müşterisi değil. Şu bizim ana cümlemiz neydi, soru cümlemiz? Madem insan dünya için gelmedi, dünyaya ne için geldi? Şimdi bütün film kopacak. Ne için geldi biliyor musunuz? Ahiretteki kabiliyetleri dünyada gelişsin diye geldi. Küçük küçük kirazları nereye ekerler? Seralara ekerler. Halbuki o kirazların bir tanesi ağaç olsa o seraya sığar mı? Sığmaz. Madem sığmaz, neden o seraya ekiyorlar? Tohumlarını fidan yapmak, yani filizlendirmek için. Yani o tohumlar, kiraz tohumları o seraya ağaç olsun diye atılmadı. Fidan olsun, filizlensin diye atıldı. O tohumlar o seraya filizlenenler ile filizlenmeyenler birbirinden ayrılsın diye atıldı. Daha sonra filizlenenleri ne yapacak sera sahibi? O seradan alacak, aşılayacak, dalı budağı uçsuz bucaksız büyüyebilecek bir ormana ekecek. Dünya ne biliyor musunuz? Fidanlık bahçesi. Madem dünya için gelmedim, dünyaya niye geldim? Çünkü dünya benim ağaç olacağım yer değil. Dünya benim seram. Allah bizim imanımız tohum halinde, çekirdek halinde olan imanımızı dünyanın serasına ekti. Neye bakacak? Acaba bu tohumların hangisi küfür ile gübre olacak? Hangisi iman ile tohumlanıp filiz olacak, fidan olacak? Peki daha sonra o fidanları ne yapacak Allah? Uçsuz bucaksız büyüyebileceği götürüp ahiret toprağına ekecek. Peki direkt gözümüzü cennette açsak olmaz mıydı? Neden dünya serasına ekti bizim tohumlarımızı? Çünkü cennetten istifade edecek kabiliyetler bu dünya serasında gelişiyor. Seraya iki tane tohum koydum mu? Koydum. O tohumun kabuğunu kırıp fidan olmayanını götürüp ormana eker misin? Ekmezsin, o artık gübre olmuştur, toprak olmuştur, bitmiştir. Hangisini ekersin? Filizlenip fidan olanını ekersin. Allah gözümüzü açar açmaz bizi direkt cennete koysa olmaz mıydı? Olmazdı. Dünya serasına ekileceğim. Şeytan benimle uğraşacak. Yani güneş gelecek, yağmur gelecek, çamur gelecek, imtihanlar gelecek, şeytan gelecek, nefis gelecek. Daha sonra o tohum kabuğunu yırtıp atacak, fidan olacak. Daha sonra o fidan o seraya sığar mı? Sığmaz. Yani ölecek o fidan ondan sonra ve Allah alıp onu Cennetteki ucu bucağı olmayacak şekilde büyüyeceği oraya götürüp ekecek. İnsanın bu kabiliyetlerinin, tohum hükmündeki, çekirdek hükmündeki kabiliyetlerinin gelişmesi için zıtlıklarla boğuşması lazım. Şimdi hiç köy çocuğu tanıdınız mı? Böyle bütün zıtlıklarla boğuşan köy çocuğu. Dağda, çayırda büyümüş, her işi yapmış. Nasıl oluyor adamlar? Kabiliyetli oluyor. Neden? Zıtlık var. Zıtlık olunca gelişmiş. Peki böyle evden, balkondan, bilgisayarın başından çıkmamış bir insana denk geldiniz mi? Bir çay doldurmayı bilmez. Niye bilmez biliyor musunuz? Onun zıtlığıyla karşılaşmamış ki o kabiliyeti gelişsin. Öyle bir adam patlayan su borusu tamir etmeyi bilir mi? Böyle bir zıtlık yaşamamış ki bilsin. Öyle bir adam ormanda kaldığında gece vakti hangi mantarın yeneceğini, nasıl ateş yakacağını bilir mi? Böyle bir zıtlığa maruz kalmamış ki böyle bir kabiliyeti gelişsin. E şimdi benim dünya serasına ekilip bu kabiliyetlerim gelişmese ben nasıl bu kabiliyetlerle cennetten lezzet alacağım? Mümkün değil. O zaman Allah şuna bakıyor. Sizin tohumlarınızı dünya serasına ektim. Allah bakıyor ki hangimiz çekirdeğin o kabuğunu kıracak, fidan olup filiz verecek. Hangimiz dünyasını ahiret yolunda feda edecek? Hangimiz bu cesedi eritecek ve ruhunun ufkuna yürüyecek? Zaten eskiyecek mi bu? Allah da ona bakıyor. Dünya için mi eskiteceksin kendini, benim için mi eskiteceksin? Ve bakacak Allah. O ektiğim, dünya serasına ektiğim tohumlardan kimler acaba tohumuna kıyamayacak? Yani kabukta kalacaklar. Kendilerini acıtmayacaklar. Yani ne demek bu? Kimler hayvani lezzetlerde o tohumu manasına, yani içindeki programına feda etmeyecek? Şöyle kayısı çekirdekleri olur ya, bir çit dersin, yersin, çöpe atarsın. Aynı bu şekilde kim kendini kullanacak diye. Şimdi bizler neymişiz o zaman? Dünya serasında bir çekirdek.
Gezegenler bile bir aradayken, tek olduğunu düşünüyorsan koskoca evrende, bu kanal tam sana göre. Bu video YouTube kazanında kaybolmadan, senin gibi başkalarına da ulaşabilmesi için desteğe ihtiyacı var. Her abone, bir kırgın yüreğe daha ulaşmayı sağlayacak. Beğen, abone ol ve yorum yapmayı da unutma.
Siz de Hayalhanem İstanbul ve diğer tüm projelerimize destek olmak için buradaki linke tıklayarak online bağışta bulunabilir veya aşağıdaki iletişim numaralarından bizlere ulaşabilirsiniz.